Herkese tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. üç D Max'teki dokuzuncu video dersimde sizlere bir önceki video dersimden eksik kalan e, buradaki Select and Uniform Scale komutunu, yani ölçekleme komutunu e, anlatmak istiyorum. Daha sonra ise arkadaşlar buradaki e, Snap Toggle, e, Angle Snap Toggle gibi kenetlenme e, araçlarımızı ve ayarlarını e, buradan e, açıklamaya çalışacağım. Önce Scale komutunu e, anlatabilmek için yine her zaman olduğu gibi perspektif ekranda çalışıyorum. Alt W'ye basarak perspektif ekranımı e, tam ekran haline getirdim. Yine box örneğini, box komutunu e, burada örnek olarak kullanacağım. Box komutunu aldım ve şu şekilde bir box oluşturdum. Şu an boyutları çok önemli değil. Hatırlarsanız bu box'ın e, pivot noktası tabandaydı. Tabandaki dikdörtgenin e, ortasındaydı. E, bu pivot noktasını burada orijinin noktasına e, getirmek, hizalamak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Taşıma aracımızı çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pivot aracımız aktif hale geldi. Ve bu aşamada da mesela ne yapabiliyoruz? Alttaki e, X, Y, Z değerlerini sıfırlamakla bu pivotu orijine oturtuyorduk. Buradan sağ klikle bunları ne yapabiliyoruz? Sıfırlayıp oturtabiliyoruz. Şimdi Select and Uniform Scale komutunu ya da kısaca ölçekleme komutunu çalıştırdığımızda e, bunun arkadaşlar görsel geometrisi bu şekilde. E, burada şuna dikkat edelim. Tam ortadaki e, içi dolu büyük üçgene basıp yukarı çekerseniz büyütme işlemi, aşağı doğru çekerseniz basılı tutarak tabi küçültme ya da e, ölçeği küçültme işlemleri yaparsınız. Hemen deneyelim. Yukarı doğru çekiyorum. Faremi sol tuşuyla bastım. Büyütme işlemi, aşağı yönlü çekiyorum. Küçültme işlemini yapabiliyoruz. Bunun dışında örneğin şöyle bir şekil alırsa üçgenimiz, e, bunun anlamı da şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz Y ve Z kolları üzerinde büyütme ve küçültme işlemleri yapabiliyoruz. Aynı şekilde bu tarafa yaklaştığımızda bu da X ve Z kolları üzerinde büyütme ve küçültme işlemleri yapabiliyor gibi. Eğer sadece Z yönünde yapmak isterseniz Z kolunun üzerine gelip yukarı çekerseniz parçayı dikine ölçekleyerek büyütürsünüz. Aynı işlem Y'de bu şekilde ve X'te de bu şekilde olmakta.
Yine ölçekleme ile ilgili e, ayarların yapıldığı panele gelmek istiyorsanız, diğerlerinde yapmış olduğumuz gibi buradaki panele sağ klik yaparsanız Scale Transform Type e, gelecektir. Şu an son ölçeğine göre burası yüzde yüz. Örneğin siz burayı artırırsanız arkadaşlar, bütün geneli örneğin yüzde on altı kadar da artırmış olduk. Ya da bu işlemleri yine buradan X, Y, Z kollarında da yapmanız mümkün. Örneğin yüzde elli dediğimde yarı yarıya küçültmüş olmaktayız. Burayı da kullanabilirsiniz. Şimdi snap araçlarımızı e, anlatabilmek için ben Scale'den taşımaya, Move'a geçtim. Yukarı doğru baktığımız arkadaşlar, snap araçlarımız burada dört adet gözükmekte. Ee, daha ziyade biz ilk ikisini kullanıyoruz. Snaps e, Toggle'la Angle Snap Toggle'ı. Diğer yüzdelik kısmı çok kullanmıyoruz. Bir de burada Spinner Snap Toggle var. Aslında bu e, spinner'lar şurada e, değerleri artırıp azaltmak için kullandığımız e, araçlar diyelim. Bunların da e, ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Ama benim size öncelikle bahsetmek istediğim şey Snap e, Toggle'la ilgili ayarlar olacak. E, bunun S harfiyle açılıp kapandığını e, söylemiştim. Buraya basarsak arkadaşlar, şimdi şöyle üç tane snap türü var. İki boyutlu çizimler için. İki boyutlu çizimlerle üç boyutlu ya da katı modellerin e, ilişkilendirilmesinde kullanılacak e, snapler. Ve üçüncüsü de üç boyutlu snapler. E, biz ağırlıklı olarak üç boyutlu snap'i hepsinde de kullanabiliyoruz. Peki bunların ayarlarına nasıl ulaşacağız? Ayarlarına ulaşmak için buradaki bu ikonun üzerine sağ klik yaparsak bizim için belki önemli olacak ayarlara buradan ulaşabiliriz. Grid and Snap Settings. Şimdi Snap kısmında e, Clear All'la tamamen hepsini e, bir boşaltalım. Neler var? Aslında hepinizin bir AutoCAD kullanıcısı olduğunu biliyorum. E, oradaki snap'leri de e, zaten çoğumuz kullandık. Yani burada onlardan çok farklı bir şey yok. Burada ne var farklı olan? Örneğin başlangıçtaki grid points. Grid dediğimiz neydi arkadaşlar? Şu tabandaki ızgaraydı. Grid points dediğine göre bu ızgaraların kesiştiği yerleri bir nokta olarak kabul ediyor ve buraya göre bir kenetleme işlemi veya yapışma işlemi yapıyor. Bunun gibi. Veya pivot noktaları vardı. Biliyorsunuz her objenin bir pivot noktası olduğunu söylemiştim. Örneğin dikdörtgenin pivotu neredeydi arkadaşlar? Tabanda dikdörtgeni oluştururken o dikdörtgenin ortasındaydı. Daha sonra biz yükselti vererek bunu katı model yapıyorduk gibi.
Yine diklikleri e, dikkate alabilirsiniz Snap'te. Belki burada çok sık kullanacağımız vertex dediğimiz e, köşe noktalarını kullanmak olacak. E, bunun dışında kenarları kullanabilirsiniz, face yüzeyleri kullanabilirsiniz vesaire. Belki de çoğunu hiç kullanmayacağınız birçok e, snap e, yöntemi e, seçeneği var. Ben bunlardan e, hepsini öncelikle clear all diyerek bir temizliyorum. Default değerimiz olan, yani başlangıçta genellikle bu şekilde geldiği için default değerimiz olan kısma geçiyorum. Burada belki bir ayrıntı şu var. Bunlar standart snap'ler. Eğer şunun altını açarsanız body snaps dediğimiz gövdelerle ilgili farklı snap'ler var. Ben bunları şahsen kullanmadım. E, NURBS dediğimiz yumuşatma araçlarıyla ilgili e, arkadaşlar şeylerimiz var, snap'lerimiz var. Ve en altta da Point Cloud Object denilen bir snap türü var. Tabii ki bunların ben çoğunu kullanmadım. Detaylara da girmek istemiyorum. Bizim için önemli olan buradaki standart snap'ler, yapışkanlar olacak. Options kısmına baktığımızda burada mesela buradaki angle e, E ile döndürme işlemi yaparken e, kaçar derece döneceğini ayarladığımız kısımda, hatta bununla ilgili örneğimizde vermiştik. Belki burada gridlere bir değinmem lazım e, video süresini uzatmadan. Hani gridle de çizim yapabilir miyiz? Yaparız. Şimdi gridlere baktığımızda arkadaşlar, home grid dediğimiz kısma şurada on piksel değer var. Grid spacing, yani grid e, boşluğu büyüklüğü. on dediğimiz olay, şöyle göstermek gerekirse şu bir kutucuğun kenarı on birim. Niye birim diyorum? Henüz ben size e, units e, setup'ı göstermedim, birimleri. O yüzden şu an birim diyorum. Yani milimetre, santimetre veya başka bir ölçü birimini şu an kullanmak istemiyorum. Yani şunu yapabiliriz. Örneğin e, snap kısmına geldiğimizde e, grid point'i açtığımda, aktif hale getirdiğimde ve snap'imi de aktif hale getirdiğimde mesela bir box'ı tekrar çizecek olursam dikkat edin, bir karenin tüm köşelerini yakalamakta. Şu anki değerlerle de arkadaşlar bunun on birim olduğunu söylemiştim. Yani şunu yaparsam işte bir kutu çizmek için ne yapıyorduk? Bir yerden başlıyorduk. Diğer köşeye kadar gelip bir dikdörtgen çiziyorduk ve daha sonra yükselti veriyorduk. Dolayısıyla benim bu çizmiş olduğum e, dikdörtgenin, e, tabandaki dikdörtgenin kenarı yüzde yüz on birim olmak zorunda. Hemen bakalım buraya arkadaşlar. Bakın tabanın on birim olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde e, gridle de çalışabilirsiniz. Gridle çalışabilirsiniz. Belki daha ziyade bu yani şöyle de kullanılabilir. Tekrar Alt W, e, Alt W'ye basarak e, dört ekrana geçtim. Mesela e, top görünüşte Yine çok değinmedim ama line komutundan bahsetmiştim. İşte line komutuyla da e, burada şu top görünüşü tam ekran yapalım. Şu an gridlerimiz biraz silik gözüküyor ama işte mesela her yaptığım hamle on birim. Yani şöyle yirmi birim, işte böyle otuz birim, işte atıyorum böyle otuz birim, böyle e, birimlerle de objelerinizi oluşturabilirsiniz. Yani şu şekilde gridleri kullanarak iki boyutlu çizimlerimizde oluşturmamız mümkün. Hemen uzatmadan e, diğer e, snaplere de bakalım. Bunları da sağ klik yaptığınızda aynı pencere gelecektir. İşte bahsetmiştim burada. E, objeyi döndürme işlemi yaparken E harfine bastığımızı biliyorsunuz. E, döndürme aracımız çıktı. İşte burada otomatik olarak şu diğerini kapatabiliriz. Şunu açabiliriz. Her çevirdiğimizde bakın beş ve beşin katları şeklinde gitmekte. Ama siz bunu dersiniz ki ben her çevirdiğimde kırk beş derece gitsin derseniz şu şekilde kırk beş derece ve katlarında çevirme, döndürme işlemleri yapabilirsiniz. Ee, bunun dışında e, yüzdelik dilimleri ben çok kullanmadım. Yani bunu e, percent ve buradaki spinner'ı çok kullanmadım. E, onlar da siz e, ihtiyaç duyarsanız kendiniz bakarsınız. Evet, video, video süremi çok uzatmak istemiyorum. Bir dersimin daha sonuna geldim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.